Ne oldu?
Biz aslanımla biraz çıkacağız. Tamam mı? Hadi yürü.
Bir dakika. Bekle.
Hadi acele et. Hadi.
Ne oldu oğlum?
Anne. Anne. Eğer beni göremezsen.
Oktay.
Eğer bir daha beni göremezsen üzülme. Olur mu? Hiç üzülme.
Oğlum nasıl laf öyle?
Abimi ara. Olur mu? Onu bulunca da bana benziyor mu? Benim gibi mi diye bir bak ona.
Oktay. Oğlum.
Şu karşıdaki binayı görüyor musun?
Evet.
İşte orası. Aşağıdaki o küçük pencereden süzüleceksin. Sessiz ol. Anladın mı? Kolun kopsa, bacağın orada kalsa bile gıkını çıkarma. Sakın gürültü yapayım deme.
Tamam.
Ha. İçeri girince soldaki masanın önünde bir dolap var. Solun ne taraftan senin biliyorsun değil mi?
Bu taraf. Biliyorum tabii.
Ha. O dolabın içinde küçük çelik bir kutu. Kasa gibi yani. Onu kapacaksın. Kendin çıkamasan bile onu bir şekilde uzat bana. Ben hemen dışarıda bekliyor olacağım. Tamam mı?
Tamam.
İyice anladın mı?
Anladım.
Hı. Hı.
Ortalık sakin görünüyor.
Size bu mesleğin bir numaralı kuralını söyleyeyim mi?
Neymiş efendim?
Eğer ortalık sakin görünüyorsa kesin bir problem var demektir.
Bir de uykusuzluğa alışsak.
Alışırsın, alışırsın.
Anneni düşün, tamam mı? Sakın bir enayilik yapma. Anlaşıldı mı?
Annemin kılına dokunursan, bir daha ona kötü davranırsan seni öldürürüm.
Hadi hadi. Gir içeri. Gir gir. Oktay. Ne oluyor lan? Oktay. Acele et.
Şurada biri var.
Allah kahretsin.
Kaçıyor herif.
Şurada dur. Selim binayı kontrol et. Biz de adamı takip edelim.
Dur bakalım. Fareyi yakaladı.
Oktay! Oktay nerede?
Kaçtı velet.
Kaçtı mı? Nereye? Neden?
Ne bileyim kadın. Ben insanlık ettim. Azıcık dolaştırayım dedim. Kirişi kırdı sıpa.
Hayır. Ne yaptın ona? Söyle, ne yaptın?
Kes be! Çobanı mıyım ben onun?
Dur! Sen ona bir şey yaptın.
Kes!
Oğlum.
Oğlum?
Evet, şu ifadeni tekrar gözden geçirelim bakalım. Demek ilk kez öyle mi? Kayıtlarına bakacağız tabii. Adın soyadın neydi söyle bir daha.
Oktay Yılmaz.
Oktay Yılmaz.
Ama
Ama ne?
bu üvey babamın soyadı.
Senin soyadın ne peki?
Yusufoğlu. Oktay Yusufoğlu.
Ne? Ne dedin?
Ne oluyor ya?
Soyadın. Söyle bir daha.
Yusufoğlu.
Annenin adı Müşerref mi?
Evet.
Baban Osman. Gerçek baban yani.
Evet.
Aman Allah'ım.
Ne oluyor ya?
Bir şey mi kaçırdım?
Alın bakalım. Ya Allah'ın işine bak be. Ne hikaye ama.
Çok şükür.
Şimdi ne yapacaksınız? Valideye gitseniz oğlum hemen.
Gideceğiz tabii. Gideceğiz ya.
Oktay! Oktay mı geldi?
Otur be. Bakarım ben. Ah gelir Oktay.
Evet. Buyur abi.
Gel Oktay.
Anne?
Neredeydin oğlum? Neredeydin?
Ne halt etmiş bu gene? Ha memur bey? Ne yapmış bu? Ne yaptın lan sen ha?
Annemle konuşacağım. Ve kardeşimle. Şimdi defol git buradan.
Ne? Annenle mi?
Defol! Bir daha da sakın karşımıza çıkma.
Sen. Selim.
Evet anne.
Selim.
Selim.
Oğlum. Selim. Selim. Oğlum. Oğlum benim. Oğlum. İnanamıyorum. Selim. İnanamıyorum oğlum.
Anne, abimi sen bir de polis elbisesiyle görsen.
Oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.